Merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. O zaman birinci TikTok hayat hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci TikTok hayat hilemiz bu şarj aletini 4 kere takıp çıkartınca telefonunuz şarj oluyormuş. Bakalım gerçek mi?
Ben de yardım edeceğim Ecrin'e.
Yok, ben kendim yaparım.
Hadi. Elim beklemede. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tak. <gasps> Oldu.
Oldu. Arkadaşlar.
Bakın şarj şeyi yok.
Evet. Şöyle gösterelim. Şarj burada.
Oldu arkadaşlar.
Burada takılı. Ve ama sonra geri gidiyor.
Ama yani sonuçta oluyor mu? Oluyor.
Evet, bu TikTok hayat hilemiz başarılı. Evet arkadaşlar, ikinci TikTok hayat hilemiz aynayı böyle ıslatacağız. Sonra ışıkları kapatıp telefondan flaşlı fotoğraf çekeceğiz. Flaşlı olacak bu fotoğraf.
Ay, Ecrin, ışıkları açayım mı? Ay, kapatayım mı?
Bir saniye, önce flaşı açalım. Flaş nerede?
Tamam.
Ha, şuradan açalım, dur.
Açtı. Hadi böyle yapınca hemen ışıklar açılacak. 1, 2, 3. Ay, kapanacak işte. Ay. Şimdi aynayız. Ay, ben görünüyorum. Ama elimden gözükmedi zaten. Flash açsana kızım.
Sıcak.
Şimdi şöyle ıslatıyoruz aynayı.
Ayarlara girdim de. Sen aynayı ıslat aynen.
Elime alıyorum ve
O kadar da çok şey yok.
evet. Güzel, iyi değil mi arkadaşlar? Hadi flash açsana, açsana kızım.
Sıcak mı? Sıcak mı? Arkadaşlar, benim telefonumdan çekelim. Zaten Instagram'da paylaşacağım ben o fotoğrafı size.
Evet, çekelim. Arkadaşlar şu anda video fotoğrafı çektik. Ecrin şu anda ay orayı şey yaptı. Görünüm hafif ama olsun. Şimdi bunu Instagram'da videodan sonra paylaşacağız, hemen görebilirsiniz. Hatta altına video zamanı yazarız.
Hı.
Evet, görebilirsiniz ama video daha yüklenmemiş olur muhtemelen.
Hı.
Hadi gel.
Arkadaşlar fotoğrafı. Şimdi üçüncü TikTok hayat hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü TikTok hayat hilemiz bir tane havluya ihtiyacımız var. Bu havluyu ilk önce ıslatacağız. Sonra sıvı sabun dökeceğiz ve üfleyince köpük çıkıyormuş. Bakalım doğru mu? Önce ama ıslatmamız lazım. Onun için da köpük çıkarsa falan yere dökülmesin. Ya da
Burada mı yapacağız?
Hı hı, burada yapalım.
Banyoda yapmıyor muyuz? Hani sabun falan dökeceğiz ya.
Sabunu buraya getiririz. Havluyu içine çekelim.
Yere falan dökülürse.
Aa, evet.
O yüzden banyoda yapak bence.
2 dakika leğene su dolduralım. Biz gelelim.
Leğen aldı şimdi Ecrin.
Bunda
Evet. Şimdi leğenimize biraz su dolduruyoruz. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hemen ezan bitsin öyle gelelim.
Hı. Evet arkadaşlar.
İşte.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz suya batırıyoruz.
Merhaba.
Evet, bir kısmını suya batırıyoruz. Ve oraya sabun mu sürüyoruz?
Hı hı.
Ben bilmiyorum ama. Şöyle biraz sabun da ben.
Ablam biliyor masaya.
Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah.
Tamam yeter.
Şimdi onu yedirmen gerekiyor.
Ha, yedirmem mi gerekiyor?
Evet. Sulu olan kısımlara şöyle biraz alalım.
Su mu? Hı.
Su dökelim.
Aa. Dur, elim köpüklü oldu, tamam.
Şöyle sıkıyoruz.
Bu sabun.
Onu dağıt. Ve biraz daha su koyalım ki hemen daha
Tamam yeter yeter.
fazla köpürsün Ecrin.
Tamam.
Hadi yap.
İnşallah köpük çıkar.
Aa Ecrin, bir katmandan oluşması lazım.
Yaptık şimdi bakalım.
Ecrin'in gücü yetmiyor.
Ben yapmayı deneyim.
Ben yaptığımda çıkmıştı.
Az önce Miray yaptı oldu ama.
Çünkü Ecrin'in gücü yetmiyor arkadaşlar. Ecrin. Bir daha yapalım.
Evet arkadaşlar, sabun falan sıktık. Az önce Miray yaptı oldu ya.
Bu arada benim yüzümü gösterme.
Tamam göstermeyeceğim.
Ay nerede? Bu kısım mı?
Herhalde. Çıktı. Nasıl yapıyorsun?
Ben
Çıktı. Biraz daha katalım çünkü biz azıcık koyuyoruz değil mi her şeyden?
ablamdan Ben de bu sefer de ben yapayım mı?
Arkadaşlar ilk önce şöyle bir yeri yapacağız. Önce bir yeri bol bol ıslatmanız gerekiyor ve şöyle bayağı bir sabun katmanız gerekiyor, yeterli.
Yeterli.
Azıcık daha su ve yani bu kısım bayağı bir köpüklü oldu.
Arkadaşlar, evet.
Biraz daha köpürmesi için biraz daha su koyuyoruz.
Evet.
Ben yapayım bu sefer. Ben deneyeyim.
Değil mi?
Evet ben de deneyeyim hadi.
Ama satına yedi.
Arkadaşlar. Saçıma mı geldi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Oldu mu?
Tamam. Çok güzel
Ben de denemek istiyorum.
Tabii siz
Aa!
oynuyor.
daha bol malzemeler kullansanız daha iyi olur.
Dur ben de deneyeceğim.
Kanka biraz da daha bol.
Beni çeker misin?
Arkadaşlar daha bol kullanmayı deneyelim.
Abla.
Aa, azıcık çıktı. O da iki tane. Küçük küçük. Aa, azıcık çıkıyor. Ama Ecrin'in gücü yetmiyor.
Ben de deneyim mi?
Biraz daha katalım.
Ben de deneyim mi?
Dur be Ecrin.
Esra senin yetmez.
Aa kızlar. Ecrin 2 dakika kamerayı durduruyorum.
Ben senin vermeyeceğim.
Arkadaşlar Miray biraz yaptı. Bol bol şey kattı.
Elmayım.
Dur be.
Neden ya? Ben de yapmak istiyorum. Hiç bana vermiyorsunuz.
Tamam durun.
Bana hiç vermiyorsunuz.
Çıkmıyor ki.
Bana hiç vermiyorsunuz.
Zar zor çıkıyoruz. Aa. Aa! Çıkıyor. Şimdi Ecrin deniyor. Ecrin'e yapıyoruz.
Şimdi aferin.
Arkadaşlar durun, tarifini verelim. Şöyle biraz yapacağınız kısma su koyuyorsunuz.
Sonra da bana.
Bayağı bir koyuyorsunuz hatta. Çünkü bayağı bir köpürmesi için değil mi?
Bayağı da sıvı koyuyorsunuz.
Yeterli.
Tamam.
Zaten bu bize. Azıcık daha.
Buradan mı yapacağız?
Evet.
Hı, tamam.
Birazcık daha koyalım çünkü az oldu biraz. Azıcık yeterli. Ve yayıyoruz ve biraz daha su.
Evet.
Tam iyi şu anda. Bu kısmından yapıyorsun.
Buradan mı?
Hızlıca üfle. Oo! Ama
Oo, oldu.
Ben de Ben de.
oo!
Al yaparsan.
Bayağı çıkıyor. Eslem yapıyor şu anda. Eslem, çünkü Eslem'in nefesi yetmediği için olmuyor arkadaşlar.